Issız Cuma Mezarlığı adını haberlerde çokça duyuran Çanakkale'nin Yenice ilçesinde yer alan Issız Cuma Camii mezarlığında çözülemeyen bir gizem yatıyor. bin üç yüz otuz beş yılında yapılan bu cami, etrafında başka bir yapı bulunmamasından dolayı Issız Cami olarak adlandırılır. Cami avlusunda yer alan altı yüz seksen yıllık mezarlık, filmlere konu olacak cinsten bir hikayeye sahip. Bu mezarlıkta elli iki yıl önce doğum yaptıktan sonra hayatını kaybeden Hatice E'nin ve doğumdan yirmi gün sonra hayatını kaybeden Ayşe bebeğin mezarları bulunuyor. Issız Cuma mezarlığına yapılan ziyaretlerde ise sıra dışı bir olay yaşanır. Anne ve kızının mezarlarının birleştiği iddia edilir. Evet, yanlış duymadınız. Yakınları mezarları birçok kez ayırsa bile bir süre sonra tekrar birleştiklerine tanık olurlar. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra anne ve kızın mezarları olduğu gibi bırakılır. Minik bebeğin süt annesi Emine Ungurlu yaşananları şöyle anlatıyor. Aynı zamanlarda benim de bir oğlum olmuştu. Hatice doğumdan sonra bir süre sonra öldü. Küçük kızı Ayşe'yi birkaç kez ben emzirdim. Birkaç gün sonra o da öldü. Öldükten sonra annesinin yanına defnettiler. Ama iki mezar birbirine değiyor. Ayırıyorlar, yine değiyor. Kaç kez ayırdıklarını bilemiyorum. Ama bakın şimdi yine bir aradalar.
Anne ile kızının birleşen mezarlarını merak eden insanlar mezarı görmek için yurdun değişik yerlerinden mezarlığı ziyaret ediyor. Bu herkesi şaşırtan, tüyler ürpertici ilginç olay, Türk yapımı korku film serisi Siccin'in ikinci filminde de konu edildi.